Diyanet İşleri Başkanlığı'na çağrımızdır. Çalışmalarınızı takdirle karşılıyor, halkımız için yaptığınız hizmetlerden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz ve kardeşimiz olarak görüyoruz. Ancak, daha iyi ve daha güzeline ulaşmak adına, İslam'ın ve ülkemizin tanıtımında kritik öneme sahip olduğunu düşündüğümüz iki hususu dikkatinize sunmak istiyoruz. Bu önerilerin, inşallah birçok insanın hidayetine vesile olacağına inanıyoruz. Lütfen bu önerileri dikkate alın. 1. Merkezi camilerde imam ve ses sistemi kalitesi. Başta, Süleymaniye Camii olmak üzere, yerli ve yabancı binlerce turistin ziyaret ettiği merkezi camilerimizde bir takım eksiklikler gözlemlemekteyiz. Bu camilere gelen insanlar, hayatlarında belki de ilk kez bir cami deneyimi yaşıyor. Bu ilk izlenim, onların İslam'a bakışını derinden etkileyebilir. İmam seçimi, bu tür camilere atanan imamların, Kur'an-ı Kerim'i etkileyici ve güzel bir şekilde okuma yeteneğine sahip olması büyük önem taşımaktadır. Ne yazık ki, bazen cemaati ve misafirleri rahatsız edecek seviyede kötü okuyan imamlarla karşılaşılmaktadır. Diyanet'in elindeki geniş insan kaynağı düşünüldüğünde, bu camilere en iyi ses ve makama sahip hocaların atanması hiç de zor olmamalıdır. Ses sistemi, bir diğer önemli sorun ise cami içi ve dışı ses sistemlerinin yetersizliğidir. İmamın okuyuşu ne kadar güzel olursa olsun, kalitesiz bir ses sistemi bu güzelliği itici bir hale dönüştürebiliyor. Öyle ki, cemaatin kulağını kapatma ihtiyacı hissettiği durumlar bile olmaktadır. Yaptığınız tüm hayırlı hizmetler, bu teknik yetersizlikler nedeniyle gölgelenmektedir. Bu iki basit düzenleme, hem cemaatin camiye olan bağlılığını artıracak hem de yabancı turistlerin İslam'a karşı olumlu bir bakış açısı kazanmasına yardımcı olacaktır. 2. Cuma namazı hutbelerinde monotonluğun giderilmesi. Şu anki sistemde, her cuma aynı camide aynı imamın vaaz ve hutbe vermesi, maalesef bir monotonluk yaratmaktadır. Bu durum, özellikle sesi ve hitabeti yeterli olmayan imamların olduğu camilerde, cemaatin ilgisini ve dikkatini kaybetmesine neden olmaktadır. Bu duruma defalarca şahit olduğumuzu söylemem gerekiyor. Çözüm önerimiz, Cuma günü, sohbet ve okunan hutbeler için imamların camiler arasında değişimli olarak görevlendirilmesi, bu monotonluğu kıracaktır. Farklı camilerde görev yapan imamların dönüşümlü olarak vaaz vermesi, her cemaatin farklı bir hocanın bilgi ve üslubundan faydalanmasını sağlayacaktır. Bu uygulama, hem cemaate canlılık katacak hem de hitabeti yeterli olmayan imamların, farklı cemaatten kişilere hitap etmesinden dolayı kendini geliştirmesine yardımcı olacaktır. Diyanet'in en önemli önceliklerinden birinin, insanların hidayetine vesile olmak ve onların gönlüne dokunmak olduğuna inanıyoruz. Yukarıda bahsettiğimiz basit ve uygulanabilir düzenlemeler, bu ulvi hedefe ulaşma yolunda atılacak çok kıymetli adımlardır. Bu konulara eğilmenizi ve en kısa zamanda gerekli adımları atmanızı temenni ediyoruz. Selam ve dua ile. Nejdet Demirel.